Bölgesel Kariyer Fuarları kapsamında bugün İzmir'deyiz. Ee, Ege Savunma Teknolojileri topluluğuyla birlikteyiz. Bize biraz topluluğunuzdan bahsedebilir misiniz?
Ee, Ege Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren Ege Savunma Teknolojileri Topluluğu olarak Mühendislik Fakültesi dahil olmak üzere birçok farklı bölümden, e, üniversitedeki arkadaşlarımızı barındırıyoruz. Buradaki esas hedefimiz savunma sanayisindeki yapılan, e, gelişmeleri takip edebilmek, bunları da üniversitemiz bünyesinde, e, öğrenci arkadaşlarımıza aktarabilmektir. E, kısaca böyle özetleyebilirim.
Peki e, topluluk olarak yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
E, tabii burada görmüş olduğunuz projelerimiz aslında zaman içerisinde ekibin, e, kurulduğundan beri üretilmiş olan projeler. Sağda görmüş olduğunuz, e, roketimiz, e, iki bin on dokuz yılında üretilip Teknofest'te finale giden bir rokettir. E, onun dışında insansız sualtı aracımız var. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve bu yılda inşallah iki bin yirmi iki insansız sualtı sistemleri yarışmasına katılacaktır. Bunun dışında, e, bir adet İHA'mız var. E, o da geçen sene iki bin yirmi bir, e, yarışmasında Teknofest'te yer almıştı. Bunun dışında Savunma Sanayi Başkanlığı'nda, e, yer alan ve Türkiye dördüncülüğü olan Oğuz aracımız var. Bu gibi farklı proje faaliyetlerimiz yer almakta. Ee, arkadaşlarımızla takım çalışmalarına devam ediyoruz. Bu yıl bu olan takımların, e, yeni versiyonlarıyla birlikte Teknofest'te ve farklı yarışmalarda yer almayı düşünüyoruz.
Peki son olarak Vizyoner Genç takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Ee, bizler gibi savunma sanayisiyle ilgili olan bütün arkadaşlarıma Ege Üniversitesi bünyesinde yapmayı planlamış olduğumuz yirmi dört Mayıs'ta Ege Savunma Sanayi Zirvesi olacak. Ee, burada bütün katılımcıların yer almasını, üniversite içi ve dışından katılımcıların olmasını bekliyoruz. Umarım sizleri de orada görebiliriz.
Teşekkür ederiz.